Merhaba sevgili öğrenciler. Yeni bir videoyla karşınızdayız. 2020 YKS sınavına hazırlanırken kullanacağımız kaynaklar çok önemli bir yer teşkil etmektedir. Ve sıkça sorduğunuz sorular: hocam hangi kaynağı ben çözersem seviyemi üst sıraya taşıyabilirim? Hangi kaynakları çözersem benim için daha verimli olabilir? Hangi kaynağı çözersem istediğim tıp fakültesine yerleşebilirim diyorsanız bizim şu an anlatacağımız kaynak öneri videomuzu iyice dinleyiniz diyoruz. Tabi bu kaynak taraması yaptığımız zaman alanında uzman branş öğretmenlerine danışılarak daha önce dereceye koyduğumuz, istediği bölüme yerleştirdiğimiz öğrenciler ve şu an dereceye yönelik hazırladığımız öğrencilerin sonuçlarından yola çıkarak böyle bir kaynak taraması yaptık. Umarım sizler için verimli olur. Fizik için önereceğimiz Nihat Bilgin Karaç Soru Bankası, Karekök Fizik, üst seviyede fizik sorularıyla tanışabilmek istiyorsanız, Kimya Aydın Soru Bankası, Palme Soru Bankası, 3D Kimya, Biyoloji, Bilgi Sarmal, Fen Bilimleri, Palme, AYT Matematiği için Acil Soru Bankası, Orijinal Soru Bankası, 3, 4, 5 Soru Bankası, Endemik Soru Bankası, Geometri için Bilgi Sarmal ve Karekök Soru Bankası'nı öneriyoruz. Bunlar soru bankalarıydı. Peki denemeler için bir öneriniz var mı diyorsanız, evet, denemeler için daha önce çözdürdüğümüz öğrenciler aslında bayağı verimli geçtiğimiz bazı denemelerimiz var. Bu önerilerimiz neler? 3, 4, 5 TYT AYT genel deneme, Bilgi Sarmal TYT AYT genel deneme, Endemik TYT AYT genel deneme, Paraf TYT AYT genel deneme çözmenizi tavsiye ediyoruz. Umarım hepiniz bu sınavda başarılı olursunuz.